Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirirse neler olur? Öncelikle bunu bir inceleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapması durumunda Türkiye piyasalarını nasıl etkileyeceği ve bu etkilerin dolar, altın, gümüş, borsa üzerinde ne gibi etkiler yapacağını da bu video içerisinde sizlerle birlikte tartışalım. Bildiğiniz gibi faiz indirimi ekonomide genellikle büyümeyi desteklemek için yapılan bir hamle olarak değerlendiriliyor ve bu hamle esnasında da arkadaşlar bizim gibi gelişmekte olan yüksek enflasyonla mücadele eden bir ülkede döviz kuru ve fiyat istikrarı üzerinde de ciddi riskler oluşturabiliyor. Bu yüzden dolar Türk lirası üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gitmesi durumunda arkadaşlar dolar Türk lirası üzerindeki cazibe azalır ve dövize olan talebin de fazlalaşması gerçekleşebilir. Şu anda 35 TL seviyesinde olan dolar Türk lirası faiz indirimi sonrasında arkadaşlar 35,50 TL civarı.